Son maddelerine doğru yaklaştık. Eğitim emekçileri sendikalarının günlerdir sokakta, mecliste yapmak istediği eylemler ve itirazlara rağmen görünüyor ki yine AKP ve MHP'nin oy çoğunluğuyla toplumun rızası alınmadan, eğitim emekçilerinin rızası alınmadan maddeler oy çokluğuyla geçecek. Şimdi gün yok ki mecliste eylem olmasın. Sanırım belki meclis tarihinde en yoğun meclis kapılarında eylemler görünüyor. Yani çiftçiler, ekolojistler, emekçiler, işçiler, madenciler, Kürtler, Aleviler, hayvanseverler her gün bu meclisin kapısının önünde bir itiraz ve bir eylem var. Bu itirazlar ve bu taleplere rağmen aslında burada kanun teklifleri yasallaşıyor. Biz bu kanun içinde, diğer kanunlar içinde şunu söyledik. Tekçi bir zihniyet inşa ediliyor. İdeolojik bir yapılanma inşa ediliyor. Bu ideolojik yapılanma kendisini İslam'ı da dini de araçsallaştırılarak gerçekleştiriliyor ve kendine göre itaat eden tekçi, cinsiyetçi, milliyetçi, dinci, biat eden bir toplum yaratılmak isteniyor. İşte bu cinsiyetçi politikaların en bariz hali bugün her tarafta kadınların sokakta kadın cinayetlerine ve kadın kırımına karşı kadın cinayetlerinin politik olmasını söylemesiyle netleşiyor. Bu erkek egemen akıl, bu devlet aklı, bu militarist akıl aslında sadece kadında değil, bütün yaşamın alanlarında kendisini nüksettiriyor. İşte bunlardan bir tanesi de yine bu meslek kanunun kendisi. Şimdi ne Türkiye'de 100 yıl maarif modeli, ne ÇEDES projesi, ne öğretmenlik meslek kanunun kendisi bu tekçiliğin dışında değil, bu cinsiyetçi yaklaşımın dışında değil, bu militarist, dinci, milliyetçi, ırkçı yaklaşımın dışında değil. Bu ülkede Kürtler, Aleviler, kadınlar, farklı inançtan ve kimlikten her kesim, muhalif olan her kesim, insanca yaşamak isteyen her kesim çeşitli yöntemlerle baskı altına alınıyor ve zulüm politikası uygulanmaya da devam ediyor. Halklar nefes alamayacak duruma geldi. Ama bizler bu politikalara karşı her yerde örgütlenerek kendi öneri ve planlamalarımızla örgütleniyoruz ve bu çürümüşlüğe karşı mücadelemizi bütün toplumsal kesimlerle büyütmeye devam ediyoruz. Bakın bu 100 yıllık inkarcı Cumhuriyet'in 100 yıllık inkarcı anlayışlarından bir parçası da çok özel olarak yürütülen, çeşitli yöntemlerle uygulanan özel savaş politikalarının kendisidir. Türkiye'de ve Kürdistan'da bu politikalar uygulanmaya devam ediyor, devam etmektedir. Vekili olduğum Dersim'den çok yeni bir örnek vereceğim sizlere. Dersim'de Kültür ve Turizm Bakanlığı, yine ona bağlı olarak kurulan Alevi Bektaşi Kültür Cemevi, Tunceli Valiliği, Munzur Üniversitesi hep beraber el ele vermiş.
Dersim'de hiç sorun yok, yoksulluk yok, göç yok, baskı yok, inkar yok, insanların işsizlik sorunu yok, insanların eğitim sorunu yok. Her şey bitmiş. Oturmuşlar hep beraber nasıl Dersim'i Türkleştiririz, nasıl Dersim'i Sünnileştiririz, nasıl eşitlik ve özgürlük taleplerini bastırırız, nasıl tutuklarız, nasıl göç ettiririz, Dersim'i nasıl biat ettiririzin peşine düşmüşler. Ve yani inancını, hakikatini nasıl yozlaştırırım, nasıl oynarım üzerinden bir çalışma yürütüyorlar. Bunların bir tanesi de bu dörtlünün beraber 16 ve 17'de Dersim'de bir sempozyum düzenlemeleri. Nedir bu sempozyum? Dersim'de Anadolu'nun Horasan'ı Tunceli diyerek bir sempozyum gerçekleştiriyorlar. Bu sempozyum işte bu yüzyıllık inkar politikasının, Türkleştirme, Sünnileştirme politikasının tam da kendisidir. Alevi kurumları ve dernekleri bunlara tepki gösterdi. Biz buradan şunu tekrar söyleyelim. Horasan sempozyumu ile yapılmak istenen şey Dersim'de hiçbir zaman karşılığı olmamıştır, olmayacaktır. Çürümüş bir tezdir. Resmi ideolojinin de bir tezidir. Horasan çok çeşitli halkların yaşadığı bir coğrafyadır. Bunu biliyoruz. Dersim hiçbir zaman bu zulme boyun eğmedi. Hakikatini, kimliğini, dilini tüm bu saldırılara rağmen korudu. Dersim bir rea hak coğrafyasıdır, Kızılbaş coğrafyasıdır, Kürt coğrafyasıdır, Alevi coğrafyasıdır ve bu hakikatini de sonuna kadar savunacaktır. 38'den beri 38 katliamımıza rağmen biat etmemiş halkın çocuklarıyız biz ve bu politikalara da yine biat etmeyeceğiz. Horasan'la ilgili Horasan'ı Dersim Türktür, Sünnidir.
Sayın Kordu, tamamlayın lütfen.
Horasan üzerinden yapılmak istenen bu siyaset biçimine karşı da halklarımızla beraber dilimizi, inancımızı, kimliğimizi, eşitlik, özgürlük ve adalet isteyen tüm toplumsal kesimlerle birlikte yürüteceğiz ve inancımıza sahip çıkacağız. Buradan onun için diyorum ki zonama Hızırıyor, itikatime rea hakiya, rea hakiya. Velatıma Kırmancıyor, velatıma Kurmancıyor, hardema çaye, jiyare, diyarıya, dersime naine rint sere hokere. Bunu iyice aklınıza koyun ki Rea hak coğrafyasıdır, Kızılbaş coğrafyasıdır, Kürt coğrafyasıdır. Hakikatimizden de, dilimizden de, inancımızdan da, kimliğimizden de asla vazgeçmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz. Onun için dilimiz Hızır'ın dilidir. Yurdumuz Kırmancı'ya Kurmancı'ya yurdudur. Bu da iyice bellene, akıllara sokula. Teşekkür.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge.